Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Aleykümselam. Boğaz içine kazanmak da zormuş, girmek de zormuş. <laughs> yani girmesi bu kadarsa kazanmakta bayağı haklıymışsınız. Değerli kardeşlerim, İslam ilimlerini kim ne kadar öğrenmeli sorusunu cevaplandırır mısın dediler. Beni çağırdılar, geldim. Notlarımı tuttum hazırladım böyle notlarım hazır 5 başlık altında konuşacağım dedim ama Peygamberim de sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e gelin cehenneme düşmeyin demek için gittiğinde taşlanmıştı bedava masrafsız bedensiz dünyada ne su var ne toprak var ne de hayat var Müslüman insan faturasını Allah'a sunacağı bütün bedelleri ödemeye hazır insandır. Olmalıdır. Ama bedava bedel, bedava fatura da Müslümanca değil. Gençlik heyecanı, basit hizipçilik, grupçuluk gibi sebeplerle Müslüman kendisini harcatmamalı ama dik durmasını da bilmeli diye umuyoruz, tavsiye ediyoruz. Benim gerginliğim yok. Hanımefendilerde de bir gerginlik görmüyorum. <laughs> Değerli kardeşlerim, sadece boğaz içi değil, hayat böyledir. İmtihan böyledir. Kazanmak isteyen böyle kazanacak. Peygamber olsan da böyle, siyasetçi de olsan böyle. Dünyanın en büyük devletinin başında da olsan sana yumurta fırlatıyorlar. Hatta adam işgal ettiği ülkenin toplantısına gittiğinde terlik attılar adama. Besmele ile yola çıktık. Sabah namazını kıldık. Allah'ın izniyle huzurluyuz. Tekrar hanımefendilere teşekkür ediyorum. Daha sakindiler. <laughs> Böyle bir ortamda dinlemek ve konuşmak kolay değil. Bunu kabul ediyorum. Ama isterseniz bir 20 dakika ben buraya niye geldiysem o niyetimi gerçekleştireyim. Bir Müslüman ilimden ne kadar nasibi olmalı? din ilimlerini ne kadar öğrenmeli bunu anlatmak istiyorum. Ondan sonra diğer bölümlere geçeriz istersek. Genç kardeşlerim, elhamdülillah Müslümanız. Dinimize göre bir hayat yaşamak istiyoruz. Ancak dinimize göre hayat yaşamak isteyişimiz sadece namaz kılmak ve sadece oruç tutmak, sadece kat kat peçeler takmak değildir. Din hayattır. Bu hayatın içinde sabah namazı, Ramazan orucu, tesettür hayatın sadece bir bölümüdür. 24 saat ekmek yemek sağlıklı olmak anlamına gelmiyor. Halbuki çalışırken ekmek mücadelesi için çalışıyor herkes. Ama ekmeği dilim dilim yiyorsun. Hep su içersen 10 litreyi açtın mı su zehirlenme. Yıla bölebilirsin. Yıla böldüğün içinde de yüzde on zamlı sana 38 gün oruç görev veriyoruz. Haftada bir tut. Böyle bir uygulama var mı İslamiyet'te? Var. Olabilir diye oylama yapalım mı? Hayır. Çünkü bakın gülmeye başladınız. Bu neyi gösteriyor? Sizin cennete girecek kadar Müslümanlık bilginiz var. Bunu gösteriyor. Faiz konusunda hocalar toplanıp bir esnek karar alabilirler mi sizce? artık ekonomi başka türlü olmuyor. Faizli dünyaya geçelim diye papalık bazı kararlar alıyor ya. Müslüman alimler de toplanıp faiz ayetleri esnetilmiştir. Üstü çizilmiştir Kur'an'dan diye bir karar alabilirler mi? Yalan kıyamete kadar bir gün serbest olabilir mi? İftira kul hakkı değil. İsteyen istediği gibi konuşuyor. Demokratik bir hak denebilir mi? Bakın Allah'ın yasaklarını biliyorsunuz. Allah'ın ne istediğini biliyorsun. Neyi yasakladığını biliyorsun. Nikah akdi olmadan evlilik olmaz, bunu biliyorsun. Boşanmadan sonra oyun değil bu. Cezalısın, bir daha bir araya gelemezsin, bunu biliyorsun. Domuz eti yenmez. Bunu bilmeyen var mı içimizde? Maşallah siz Ebu Hanife olmuşsunuz da bizim haberimiz yok. Bayağı Ebu Hanifeleşmişsiniz siz ya. Allah nazardan korusun. Biz 60 senedir boşuna uğraşıyoruz. Demek ki özünü biliyorsunuz. Bundan sonrası ne? Bundan sonrası iki şey. Bir, hangi bölümdesiniz? Türk Dili ve Edebiyatı siz. Psikolojik danışmanlık. Bundan sonra siz fıkıhta uzmanlaşacağım dediğiniz zaman Nobel'e doğru giden yolda kendinizi geri çekeceksiniz fark etmeden. Boğazın içini de kazansan, dişini de kazansan sınırsız bir zekan yok çünkü sınırlı bir zekan var. Dikkatin sınırlı. Bu sınırlı zeka ve sınırlı dikkate ikinci başlık koyduğun zaman kendini geri çekeceksin. İkinci madde hiçbir zamanda uzmanlaşamayacaksın. Bir elde iki karpuz tutmaya çalışacaksın. Onlardan birini böyle göğsünle dayayacaksın, öbürünü elinle tutacaksın. Bir elde iki karpuz tutamazsın çünkü. İnsanlık bin sene önce allame adı verilen hem fizik, razi gibi mesela. Fizik, matematik, astronomi, din, tefsir hepsini biliyordu. Diyorlar bu söze sakın inanmayın. Sakın ha. Neden? Buna inanırsanız astronomi dediğin ilim, fizik dediğin ilim bin sene önceki görüntüsünde mi diye sorarım sana ben. Tıp i̇bn Sina'nın zamanında kaç branştı? Şimdi kaç branş? Tıpçı var mı içimizde? 38 civarında branş var tıpta değil mi? Tıpçı mısınız? Ya bir, bir, dizine diyeceğim, iki dizi, üç dizine tıp var. Bir dahiliyeydi 20 sene önce. Homotolojisinden bilmem nesine kadar kaç branş çıktı ondan. i̇bn Sina'nın bildiği tıp 20 tane ot, 20 de baş ağrısı çeşidiydi. Belki de diş ağrısı konusunda belki de hiçbir şey bilmiyordu. Bilerek söylemiyorum. Ne bildiğini bilmiyoruz çünkü. Ama bugün diş tedavisi başka şey, çene tedavisi başka bir şey değil mi? Bu kadar uzmanlaşmayı yüzdeye böldüğümüzde i̇bn Sina bile cahil kalıyor. O günkü allamelik bugünkü dünya için geçerli değil. Dolayısıyla hanım kardeşlerim, erkek kardeşlerim, Müslümana ne kadar din ilmi lazım diye sorarsak, cennete girecek kadar, o da sizde var. Elhamdülillah. Bir ilmi haldeki temel, mesela Allah, haşa kella, erkek midir, dişi midir diye burada kimseye sorabilir miyim ben? Bakın Allah'ı tanıyorsunuz. Birisi ilahiyat fakültesinde bu konuda master ve doktora yapsa, yapsın. Uzmanlık başka bir alan. Dedim ya ben de tıpta 5-10 kelime biliyorum yaşamak için. Ama doktor 5-10 milyon biliyor. Ben onun milyonda birine bile karşılık değil bildiğim. Bir de yetkim yok. Bu din din bilgileri içinde geçerli. Nedir din bilgisi? Allah ve peygamberi biliyorum. Hatta çoğumuz peygamber Aleyhisselam'ın çocuklarının sayısını, ölümü, evlendiğini, hicretini, sıkıntılarını ashab-ı kiramdan daha çok biliyor olabilir. Çünkü bazı sahabiler Müslüman oldular ama peygamberimizin önceki 20 senesini bilmiyorlardı mesela. Veya Müslüman oldu 10. senede şehit oldu. Sümeyye mesela 5. senede şehit oldu. Peygamberimiz Medine'ye gitti. Cennette öğrenecek bunu bir daha. Çok şey biliyoruz biz. Ama illa ben Boğaz içinde okuyan bir Müslüman insan olarak Kur'an-ı Kerim'in tefsirini uzmanlaşmak istiyorum dersen, o zaman bulunduğun branşı tıraşlayacaksın, hiç çaresi yok. Bundan sen kaybedeceksin, sana umut bağlayan ülken ve ümmetin kaybedecek. Çok şey anlayan, hiçbir şey yapamayan kitleleri, bir işi tam anlayan alıp götürüyor çünkü. Bir işi tam anla, Türkçe'yi öyle bir anla ki, Oğuzlar mezarından çıktığında bile, ya bu Türkçe biz böyle miydi Türkçemiz desin. Oğuz Kağan'ı mezarından çıkarsan senden iyi bilmiyor olsun. Türkçeyi öyle bil. Bu bir hedef. Bu bir ibadet. Çünkü bizim dinimiz insana direkt ve dolaylı faydası olan ne varsa onu ibadet kabul ediyor. Türkçeyi öğrenmek de bir ibadet. Kürtçeyi öğrenmek de bir ibadet. Matematik öğrenmek de bir ibadet. Bundan para kazanıyor. Kazanacaksın tabii para. İmam da namaz kıldırarak para kazanıyor. Şimdi namazları olmuyor mu imamın? İmam para kazanıyor da matematik öğretmeni niye para kazanmasın? Türkçe öğretmeni niye para kazanmasın? Onun farkı samimiyetinden. Hem para alıyor hem çalışarak derse gidiyor. Keşke sen senden önceki Türkçe öğretmenlerin iki katı kültürle öğretmenliğe başlasan Keşke sen psikolojiye 3-5 katkı kural koyarak psikolojiye başlasan. Keşke ben hoca olarak tefsiri bu asırda daha iyi anlaşılır hale getirsem. Eskilerin tekrarıyla ömür bitirmesem. Bu din ilimleri kutsaldır diye mesela tefsir ilmi ne demek? Kur'an-ı Kerim'in yorumlanması demek. Kutsal mı? Kutsal tabi. Matematik put değil ki o da kutsal bir ilim. Matematiği en çok Kur'an'da kullanıyoruz biz. Kur'an-ı Kerim namaz, namazı uzaya bakarak bulun diyor. Matematik olmadan bulamıyorum ki ben. Orucu ona göre buluyorum. Haccı, İslamiyet'in e, namazı, haccı, orucu hiçbir tereddüt edilmeyecek bir şekilde ancak matematikle ve fizikle bulunabiliyor. Coğrafya ile bulunabiliyor. Kıbleyi bile bulamazsın matematik bilmiyorsan. Tefsir kutsaldır da yani matematik öcü değildir ki. o da kutsal bir ilim insana hizmet ediyor. İnsanın ibadet ettiği İslamiyetin kurallarına hizmet ediyor. Bütün ilimler müzik atılabilecek tek ilim dalıdır derim ben. Ama müziğin de kullanılacağı yerler var. Tedavide kullanabiliyorsun. Yani helalleştirilmiş boyutuyla çocuk eğitiminde kullanıyorsun. Bunu bir put haline getirip cinselliği, şehveti kışkırtacak ırkçılığı boyutlandıracak hale getirirsen müzik haram ilmi olacak bu sefer. Bu nedenle hanım kardeşlerime ve erkek kardeşlerime diyorum ki Allah'ı bilin, peygamberi bilin elbette. Bu konuda sizi cennete götürme mantığıyla hizmet eden hocalardan istifade edin, kitapları okuyun, ansiklopedileri karıştırın ama bu yaştan sonra, bu branşlardan sonra ilahiyat ilimlerine dadanmayın, kendinize yazık edersiniz. 40 parçaya bölünmüş bir elmayı yapıştırarak yeni bir elma yapamazsınız bir daha. Çürük de olsa sağlam elma sizden daha değerli olur bu sefer. Çünkü ben bir pedagog kardeşimi, bir matematikçi kardeşimi, bir İngiliz filolojisi kar okumuş kardeşimi tefsir bilen biri gibi değerli görüyorum. Görmek zorundayım. Ben kendim İngilizce öğrenme ihtiyacı hissetmiyorum. Çünkü ben kendimi bu toprağın çocuklarına din öğretmeyi adadım ama Avrupa'da yaşayan bir Müslümanla karşılaştığımda Türkçe'yi Shakespeare kadar bilmedikçe karşıma çıkma diyorum Tofuldan kaç oluyorsun diye soruyorum henüz çalışmadım diyor bir dahakinde çalış da gel bana diyorum randevu vermiyorum çünkü o tembel çünkü onun Avrupa'da çok kaliteli İngilizce bilmesi lazım Almanca bilmesi lazım Fransızlarla boy ölçüşecek Fransızca bilmesi lazım onun cihadı o onun kulluğu o. Namazda ortağız ama. Oruçta da ortağız. Hacca giderken de Kabe'de ortağız. Fakat Allah bizi bir iş için yaratmış. Beni bugün gelip size burada konuşmak için yaratmış. Çalışarak gelmek zorundayım ben. Benden randevu istendiği zaman ne konuda konuşacağım diyorum. Dökümanıma bakıyorum. Ben buna iki hafta haftada hazırlanıyorum diyorsam iki hafta süre randevu veriyorum. Çünkü bir umutla insanlar beni dinlemek istiyorlar. Baştan savamam. Aynı şekilde Türkçe öğretmeni de baştan savamaz, psikolog da baştan savamaz. Çalışması lazım, yenilikleri takip etmesi lazım. Bu hem o hem o diye olmuyor bu dünyada. Bunu kimse yapamıyor. Zaten yarın öbür gün inşallah çoluk çocuğa karışacaksınız, eşiniz olacak, bir aşk kaynatmak zorunda kalacaksınız. Bu gençlikteki e, zekayı ve toplu kafayı bir daha bulamayacaksınız. Şimdi siz her hocanın tefsir dersine, her hocanın fıkıh dersine, her hocanın siyaset dersine giderseniz asıl mesleğinizde mezun olduğunuz gün kilitlenip kalacaksınız. Bu kilitlendiğiniz noktayı senelerce aşamayacaksınız bir daha. Ahva etmenin de bir faydası olmayacak. Tam bir kitap okurken çocuk ağlamaya başlayacak çünkü. Bekar kalırsan onun stresi zaten seni yiyecek, bitirecek. İtidal olan nedir? Temel din bilimlerini bil. Biliyorsunuz zaten. Yaptığım test nasıldı halk testi? Başarısız diyebilir misin? Sayın psikolog hanım, testim nasıldı? Buradan bir kişi cehennem sıcak olmayacak, soğuk olacak diyebilir mi? Demek ki gördün mü? Bak psikologtan iyi mi bileceksiniz halinizi? O ne derse o oluyor zaten. Yani siz Allah'ı tanıyorsunuz, İslamiyet'i tanıyorsunuz. Tanıdığınız için farklısınız toplumun gürültüsüne takılmıyorsunuz. Bak ne dedik Peygamber aleyhisselam da Taif'te taşlandı dedik. Neresi orası diyen oldu mu? Taif'e hiç giden var mı? Yok. E demek ki biliyorsunuz. Ha daha fazlası gerekiyor mu? Gerekiyor kime? Devletin insanlara din öğrettiği, maaş verdiği diyanet görevlisine gerekiyor. O da kalkıp anatomi kitabını sabaha kadar okursa ona da vakit israf ediyorsun. Allah'tan kork derim. Ben sağlık ilmali diye bir ilmal hazırlıyordum. Baktım ki belli konuları doktor diliyle incelemem lazım. Kalktım bir anatomi kitabı aldım. Birkaç tane de böyle sordum. Nerede satılıyor filan yayın evi satıyor dediler. Gittim. Ya baktım kardeşim güya Türkçe benimle konuşmuyor kitaplar. Bir şeyler söylüyor. Resim de var buna rağmen anlamıyorum. 60 yaşında beni cahil haline getirdi. Gittim. 3-4 tane profesör arkadaşıma dedim ki bu kitapları size hediye edeyim. Benim sorduğum sorulara cevap verin dedi. Memnuniyetle dediler. Baktım ki işin özü buymuş mu ki? Ben onu okumaya kalksam ne ilmihal yazabilirdim ne de ben bir şey Kafam karışacaktı. Herhalde çiçekten böcekten şöyle şeyler ilaç yapmaya başlamıştım şimdi. Çünkü belli bir halkla ilişkim var, irtibatım var, beni sevenim var. Ondan şeytan beni kışkırtacaktı. Bundan mesela 100 gramı olabilir o çiçeklerden herhalde. Ama onlar buruşmuş. Tazesi olursa olur. Ondan olmaz. Diyecektim mesela. Haddimi bildim. Anatomi kitabını hediye ettim. Diğer kitapları da hediye ettim. Ama Allah razı olsun. Onlar da sorduğuma cevap verdiler. Toparladım. Akşamdan sabaha kadar uykumu kaçıracaktım. Bir telefonla hallettim işi. Sonra da kitabın üstüne ön söz olarak teşekkür ettim onlara. Hakları da kalmadı bende. Dünya böyle her şeyi bilemiyorsun, her şeye sahip olamıyorsun. Her şeyin uzmanı, hatta iki uzman çok zor oluyorsun. Yan dal seçiyorsun ama yan dal sana asıl doktorluğu vermiyor. Yan dal yani ikinci bir ekmek kapısı gibi gösteriyor. Dini de böyle göreceğiz. Asla din de avucumda olsun diye bir hedefimiz yok zaten. Böyle düşünme. Merak ediyoruz. Bu merak bizi branşımızdan geri getirmemeli, yarım yamalak din alemi olmamalıyız. İşin berbatı bu. Çünkü ne o olacaksın, ne bu olacaksın, bu arada da Boğaz içinde okuyor, şu üniversitede okuyor diye ümmet senden bir şeyler bekliyor, annem babam bekliyor da onlarınkini ayrı tutuyorum yani. Onlar işte forslu bir maaşı olacak çocuğumuzun, onu bekliyorlardır. Ama ümmet bir şey, insanlık bir şey, bu ülke bir şey bekliyor senden. Bu ülkenin beklentilerini sen cevap veremeyeceksin. Çünkü bir elinde 2-3 karpuz tutmaya çalışıyorsun. Belki yumurta kadar küçük olsa yumurta tutsan yumurtayı bile tam tutamazsın. Birini kırmak zorunda kalabilirsin. Netice olarak değerli kardeşlerim, İslamiyet'i bilmek hekim hepimizin hakkı bir noktaya kadar görevi zaten. Ama İslam ilimleriyle uğraşmak uzmanlık gerektiriyor. Mesela son bir örneğim olsun Arapça. Bu hanım kızım Arapça öğrenmeye kalsa tebrik ederim bunu. Çünkü Türkçe ile Arapça arasında çok fazla uyum var. Arapça'da en az 500 kelime Türkçe ile kardeş durumda şu anda. Yani Osmanlı'nın 600 senesi Arapça ile Türkçe'yi kardeş hale getirmiş. Mesela çok iyi e, Türkçe bilen Kadir Misroğlu Allah rahmet etsin öyle biriydi. Hiç Arapça okumadı halde Arapça anlıyordu. Çok fazla yakınlık kurulmuş bir ortam var. Ama biyolojide birisinin Arapça oku, o öğrenmek istediği zaman dil olarak ona sorarım. Ne istiyorsun? Yani Araplara gidip biyoloji dersi mi vereceksin? Bu bir hedef. Buna saygı duyarım. Merak, dinimin dili. Yok sen başka zaman öğren. Emekli olunca öğren derim ona. Arapça için de böyle. İngilizce Üzerine çalışan birisi Arapçayı niye öğreniyor? Ona da sorarım. Nesini merak ediyorsun Arapçanın derim? İbadet. Ya namaz kılmak da bir ibadet. Kalk gece namaz kıl o zaman. Fobilerimiz ve dış çevreden etkilenişimizi ibadet diye kılıflandırmanın bir manası yok. Derdim anlaşılabildi mi? Ben önce hanımefendi derdinden olay yapacağım. Derdimi anlatabildim mi? Yani itiraz edecek olan varsa ben çıkmadan itiraz etsin. Peki. Sizlerden de Allah'a emanet olun.